Herkese merhaba dizi severler. 28 Eylül Cumartesi akşamında 4 dizi yayındaydı. Reytingleri sıralamaya başlamadan önce hızlıca anketimize göz atalım. Bugünkü ankette de reytinglerle çok farklı tercihler çıktı ortaya. Ankete göre Kör Nokta ve Gönül Dağı en çok izlenen diziler oldu. Gelin şimdi bu 4 dizinin reytinglerini hep birlikte inceleyelim. 28 Eylül Cumartesi akşamında yayınlanan 4 dizinin sıralaması şu şekilde oldu. Gecenin 4. sırada yer alan dizi, geçen hafta yayına başlayan Kör Nokta dizisi oldu. Dizi maalesef bu haftada kötü sonuçlar aldı. Hatta geçen hafta aldığı 2.16 reytingi de koruyamadı ve 1.15 reytinge geriledi. Diziyi sevenler için hiç de iyi bir haber olmadı bu. Gecenin üçüncüsü geçen haftaya göre bir sıra gerileyen Yabani dizisi oldu. Yabani geçen hafta aldığı 2.47 reytingi arttırıp 2.83'e çıkartsa da bir sıra gerilemeden kendini alamadı. Gecenin ikincisi ise hem reytingini hem de sırasını bir sıra yükselten Yalan dizisi oldu. Dizi geçen hafta 2.44 ile 3. iken bu hafta 2.85 ile 2. sırada kendine yer buldu. Dizi bu şekilde devam ederse planlanan zamanda kendi finaline kadar devam edebilir. Cumartesi gecesinin birincisi yine değişmedi. Gönül Dağı bu haftada zirvedeki yerini korudu. Dizi geçen hafta 5.79 olan reytingini de arttırıp 6.29'a çıkartmayı başardı. Bu sayede de top 5'teki yerini de sağlamlaştırmış oldu. Cumartesi gecesinin reytingleri bu şekildeydi. Kör Nokta'nın dikkat etmesi gerek. Yabani ve Yalan dizileri düşe kalka devam ediyor. Gönül Dağı kendini biraz daha toparladı bu hafta. Peki siz hangi diziyi izlediniz cumartesi akşamı? Yorumlara yazın ve sesinizi duyurun.